F10 Cem'den herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Steam videosuyla karşınızdayım. Yine bu videoda başlıklarında gördüğünüz gibi sizlere 5 tane 10 liranın altında oyun tanıtacağım. Şu an tarihler 2 Nisan ve bu yaptığım şeyler bu birkaç günlük indirimler daha doğrusu. İlk oyunumuz The Witcher 2. Witcher serisini bilmeyen yok. Özellikle 3. oyununa büyük patlama yapmış bir oyun kendisi, bir oyun serisi. Witcher 3'ün ikinci oyunu Assassin of the Knight. Knight değil, pardon, King, Assassin of the Kings. Kendisi yani Witcher oyununu bilmeyen yoktu zaten. Şu anda %85 indirimle 31 liradan 4 lira 65 kuruşa inmiş durumda. Ayrıca Witcher Trilogy yani Witcher 1, 2 ve 3. oyunda 17 liraya gelmekte 84 liralık %84'lük bir indirimle. Oyun yani Witcher'ı bilmeyen yoktur zaten. Oyunda Türkçe arayüzü, Türkçe adı da var gördüğünüz gibi. Yani bence kaçırmamanızı gerektiren bir oyun kendisi. Hemen vakit kaybetmeden ikinci oyuna geçelim. Şimdi sizlere ardı ardına iki tane korku oyunu önereceğim. Birincisi Amnesia Dark Descent. Amnesia'nın kaçıncı oyunu olduğunu hakkında bir fikrim yok ama sanırsam ilk oyunu diye tahmin ediyorum. Şöyle hemen fotoğraflarını göstereyim. Amnesia serisinde aslında hani duymayan yoktur. Bir Outlast olmasa da en azından Outlast kadar ünlü bir korku serisi kendisi. 3 oyunluk. Hatta yeni oyunu daha yeni çıktı bile denilebilir. %80 indirimle 31 liradan yine 6 lira 20 kuruşa düşmüş ve Türkçesi yok maalesef gördüğünüz gibi. Yani alıp deneyebilirsiniz oyunu. Vakit kaybetmeden 3. oyuna geçelim hemen, yine bir korku oyununa geliyorum sizlere. Evet, 3. oyunumuz Soma. Soma'yı son iki yıllarda, yani son yıllarda değil de aslında çıktığı zamanlarda oldukça popüler olmuş bir oyun. 2015 yılında çıktı. 22 Eylül 2015'te çıktı burada gördüğünüz gibi. Kendisi robotlarla haşır neşir olduğumuz bir korku oyunu daha doğrusu. Uzayda mı su altına geçen sanırım uzay değildi. Fotoğraflardan baktığım kadarıyla. Su altına geçen bir korku oyunu kendisi. Terk edilmiş bir istasyonda böyle o istasyon kurtulmaya çalışıyoruz diye tahmin ediyorum. Oyunu oynamadım çünkü. %80 indirimle 49 liradan 9 lira 80 kuruşa düşmüş. Yani son zamanlarda. Ama bu indirimler ne zamana kadar? 13 Nisan'a kadar gördüğünüz gibi. Yani daha bayağı bir süre var. Oyunun kendisinde Türkçe yok gördüğünüz gibi. Vakit kaybetmeden son oyunumuza geçelim arkadaşlar. Son oyunumuzda Lego Marvel Super Heroes. Lego hafta sonu fırsatı var arkadaşlar bildiğiniz gibi. Bütün Lego oyunlarında indirim var. Lego Marvel, Lego Batman, Lego Hobbit, Lego kendi film oyunu. Bu hangisiydi? Süper Kahramanlar doğru. Hepsini koyacaktım ama sadece bir tanesini koyup hepsinden bahsetmek daha mantıklı geldi bana. Lego'yu bilmeyen yoktu zaten. Lego'nun Marvel versiyonu. Bir sürü oyunları var şu anda indirimde olan. Şu an %75 indirimle 7,5 liraya gelmiş durumda. 7 lira 75 kuruşa gelmiş durumda. Bütün oyunlarında indirim var. En az bir 4-5 tane oyunu şu an indirimde. Hepsi de 10 liranın altında bu arada, bunu da belirtmek gerekiyor. Hepsini koymak yerine böyle tek birini koyup hepsinden bahsetmek daha mantıklı geldi. Şimdilik benden o kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.